Vahdet aman ha. Sakat bir durum sezersen sakin ol, geriye çekil, biz devreye gireriz. Tamam mı? Ne oldu abi? Var mı bir haber Bekir Çakal'ından?
Yok paşam. Mekanını kapatmış Bekir.
Kendine yeni bir in bulmuştur şerefsiz. Şimdi hem Sefa'dan kaçıyor hem bizden.
Usta, Sefa bizden önce bulursa kesin kafasına sıkar bunun.
Bir şekilde ondan önce bulmalıyız. Bulacağız. Elinde kafasında işimize yarayacak ne varsa hepsini alacağız.
Sonra? Anladım paşam. Günahı sevabından çok diyorsun nasıl olsa.
Şimdi hazırsak şu ziyaretimizi yapalım.
Hazırız paşam. Hadi koçum, göreyim seni.
Vahdet, aman dikkatli ol ha.
Terslik çıktı sana korkma. Biz buradayız. Yürü.
Ah lan yar yar, yine başım sevdalar. Ah lan yar yar, yine. Evet ulan! Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu lan? Ha?
Kim bu ya?
Alo! Size söyleyeyim lan. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu?
Hey Allah'ım yarabbim ya.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi kardeşim hadi. Başka tarafa hadi.
Şşş, çek lan elini. Benim dokunulmazlığım var lan.
Defol git lan.
Ön tarafa mı? Arka tarafa mı? Yoksa direktman denize mi? <laughs>
Kardeşim bas git, tepeme attırma benim.
Çek lan elini. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Ulan yürü be. Alacağım ayağımın altına seni ha.
Şşş, akıllı ol lan.
Paşam. Operasyon başladı.
Tamam abi.
Defol lan.
Şimdi ben düştüm mü? Yoksa kendi isteğimle mi oturdum lan ha? <laughs>
Abi terzi geldi galiba.
Paşam?
Ne var la? Ne oluyor burada? Bu kim?
Delinin biri abi.
Tımarhana mı lan burası?
Oo kaptan geldin mi ya? Açılalım mı deniz ha? <laughs>
Gönderin gelsin lan şunu.
Hadi bakalım hadi.
Lan denize gideceğiz lan, balık yakalayacağız lan.
Nargilemi getirin o an.
Derhal abi. Hey be koçum be! Kara Murat bu, Kara Murat. Fatih'in fedaisi. <laughs> Nasıl da böyle uyuttu Bizanslıları sen kaleye dalarken paşam. <laughs>
Filiz Hanım'ın arabası değil mi bu?
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Paşam biz yukarıdayız.
Tamam abi. Hoş geldin Filiz.
Hoş bulduk. Birkaç parça eşyam kalmıştı, proje dosyası falan.
Filiz. Bak beni yanlış anlıyorsun.
Alabilir miyim eşyalarımı?
Ya alabilirsin tabii, senin eşyaların.
Mehmet, ben anlayacağımı anladım mahkemede.
Filiz, o mahkemede senin bilmediğin şeyler oldu.
Mehmet bak, lütfen. Ben böyle bir ilişki... Yani ben bu olayların içinde olmak istemiyorum. Benim hayat tarzıma, hayat anlayışıma ters bu olanlar.
Peki. Sen bilirsin. Buyur.
Buyurun Filiz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle Filiz.
Hoşça kal Mehmet.
Filiz. Filiz sana anlatıyorum anlatıyorum ama beni anlamamakta ısrar ediyorsun.
Asıl sen anlamak istemiyorsun.
Neymiş benim anlamak istemediğim?
Geçmişte kalmış, olmuş bitmiş bir mesele için daha fazla ailemle uğraşmana göz yumamam Mehmet.
Filiz, senin kabul etmediğin de bu işte. Olayları başlatan, uğraşan ben değilim.
Yapma Mehmet. Bunu sen mi söylüyorsun? Ender'in girdiği ihaleye de ben mi girdim? Bu da mı tesadüftü? Konuşmuştum seninle. Bu koşullarda seninle olamam dedim. Hala da aynı fikirdeyim. Tamam. Neyse. Hoşça kal.
Alo. Ben Kosovalı. Patronunu alayım.
Abi Kosovalı telefonda.
Seni dinleyeyim Kosovalı.
Rahatsız etmemişimdir umarım. Fazla uzun konuşmayacağım. İki şey söyleyeceğim sana. Birincisi, istediğin olacak. İhaleden çekiliyorum.
İyi iyi. Zaten hepimiz için en hayırlısı budur Kosovalı.
Şimdi gelelim ikincisine. Bugün yatına bir ziyarette bulundum.
Ne demek istiyorsun Kosovalı?
Masandaki sigara tabakasına bakarsan anlarsın. O elinde tuttuğunu adamlarından biri bugün babamın kahvesinde unutmuş. İadeyi ziyaret yapayım dedim. Ben sana daha önce adamınla da haber gönderdim. Benim Sefa ile aramdaki olay basit bir ihale olayı değil. Bu işin içinde Rahman Maraş cinayeti var. Şimdi benim senden bir ricam var Terzi Bey. Bu meselenin daha fazla uzamasını istemiyorsan aradan sen çekil. Ailemden uzak dur.
Kör müsünüz la siz? Beni böyle mi konuşuyorsunuz? Böyle mi 24 saat nöbet tutuyor senin adamların burada? Bu adam benim tabakamın içine kadar nasıl giriyor Numa?
Bu mesele uzar Kosovalı. Baba Numan, beni iyi dinle. Bu Kosovalı ne yer, ne içer, nerede nefes alır, aldığı nefesi nerede verir? Kiminle yatar, kiminle kalkar, geceleri horlar mı, çayına kaç şeker koyar? Bunların hepsini bilmek isteyeyim. Ha bak, bir daha ben bu yatta yokken eğer bu Kosovalı buraya gelirse, anam avradım olsun, senin bu öküzlerin alayını keser, hepsini denize atarım lan. Anladın mı?
Abi bana hiç öyle bakıp durmayın. Bir şey de sormayın. Benim derdim ihaleyle, parayla, pulla değil. Benim derdim Sefa Kervancıoğlu'yla. Benim derdim o kitapsızı içeri tıktırmak. Demir parmaklıkların arkasında görmek. Orada sürüne sürüne geberecek o şerefsiz. Ha bunu Rahman Baba'nın cinayetiyle yapamadık mı? O zaman başka bir şeyle yapacağız. Ne kaçak köçek yapıyorsa onunla yapacağız. Ne pislik işi varsa onunla yapacağız. O şerefsizi içeri tıktırmadan bize rahat yüzü görmek haram olsun.
Şu Bekir itini bulabilseydik.
Bulacağız abi. Hangi deliğe girdiyse çıkacak şerefsiz. Kış uykusuna yattıysa baharda bulacağız.